Neden söylemedin bana her şeyi hatırladın? Neden sakladın?
Ne olur kızma bana. Ancak böyle alışarak dayanabilirsin.
İstanbul gibi bir şehirde tek başına bir kadın. Orhun Demirhanlı bile bulamaz artık onu.
Bu pusulayı rehine bırakmak istiyorum.
Yanında telefon ya da kredi kartı yok. O yüzden fazla uzaklaşmış olamaz.
Kızımla doya doya hasret gidermeye bak. Raşit Bey'in yeni avukatı benim. Kızını senden alacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.